Yerimi
Ne yapıyorsun Hayalciğim?
Çalışıyorum.
Kazıyor musun?
salatalık dikiyor.
Hayalciğim.
Oğlan be.
An anamın içine.
Gir anneciğim, gir, kaz güzelce. Şimdi salatalıklarını dikeceğiz. Patlıcan dikeceğiz. Başka ne dikecektik babası?
Sakın yok.
Biber.
Biber, evet.
Maydanoz.
Wow.
Tabii nane.
Evet, Hayal bütün yaz burada bahçeden toplayacak, yiyecek, değil mi kızım?
Yeter mi?
Anne. E, e, bu ne?
Ne oldu <laughs> anneciğim? Kaz kızım, kaz kaz ama onunla kazılmaz. Heh.
Sakın.
Sakladın mı? Neyi sakladın?
Evet, sakın.
Böceği, böcek mi vardı orada? Aa, Hayal böceği saklamış.
Bu diyor.
Nasıl sakladın böceği? Bakayım, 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 bakayım. Ay.
Korkunç.
<laughs> Anneciğim zararsız onlar.
Anne içi burada.
Aa, ama atmayalım öyle. Nerede böcek? Ha?
Nerede böcek?
Nerede?
Kaybolmuş.
Kaybolmuş çünkü onu Hayal saklamış. Aa! <laughs>
Anne, aman aman.
Alayım, tamam.
Aman, aman.
<laughs>
Anne iki sıra mı yapacağız?
Çamur mu yaptın aşkım sen?
Devam edecek mi?
Çamur mu yaptın?
Kaç oldu?
Ama içeri girdi.
Gir gir. Girdin mi içeri?
Yeah.
Wow. <laughs> Yap çamur, yap çamur. Çamurla oyna kızım.
Ay.
Ay.
<laughs> Aşkım benim.
Kaç tane?
<laughs>
Anne, bir tane.
Kum mu girdi ayağına yine?
Anne,
Veren bir tane daha anne.
Kum mu girdi?
kafası, kafası çok güzel.
Tamam hemen. Çok mu güzel oluyor? <laughs> Harikasın.
Mama çok yapıyorum.
Canım. Çok güzel. Yap yap yap. Yap benim gibi yap sen de. Aferin kızım.
Çok güzel oluyor.
Bak buraya koyuyorum anne bunları üç tane.
Ayağımın altına koyma da.
Bunu, bunu da ya ben,
Sen şunu doldur gel.
Tamam.
ben de suda.
Tamam, baban dolduracak şimdi.
Bak oraya solunda ha, sağ tarafta.
Ben.
Babası su getiriyor.
Doldursun da getirsin.
Oh, döktü.
Tamam yeter. Yeter babam.
Oh, çok güzel çamur oldu Hayal. Oyna şimdi çamurla. Sok ellerini.
Ver bakalım. Çekiyor musun? Tamam babacığım. Hadi bakayım kazılığa başlasın.
Hı, kaz anneciğim kaz o. Bak çok güzel oldu.
Sengir sengir yapayım.
<laughs> Bak böyle de yapalım mı?
Dur yardım et. Ne o be?
Bak.
He.
Hayal.
Anne çok anne
Ne yapıyorsun anneciğim? Ha?
çok diyor.
Evet, çiçekleri mi sulayacaksın şimdi? Ha?
Yok.
Neyi sulayacaksın peki? Neden dolduruyorsun onu?
Köpekti köpekti.
Hı? Ne dedin? Salatalık diktik ya, onları mı sulayacaksın yoksa? Hadi doldur da sulayalım, olur mu? Olur mu Hayal?
Buradan al hemen. Al hemen. Al hemen.
Şu an pür dikkatsin.
Anne kapat.
Tamam, kapatalım. Doldu galiba, ha? Ne yapacaksın anneciğim şimdi? Hmm.
Al. Anne.
Aferin sana.
Aferin. Çiçekleri sulasın çocuğum benim.
Hayal, çok güzel. Aferin kızıma, tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Çok mu komik? Ne yapıyorsun peki şimdi sen?
İki
İş mi yapıyorsun?
Çalışıyorum. Ha, çalışıyorum.
Çalışıyorsun. Aferin benim kızıma.
Anlaşılmıyor.
Hı. Bak istersen tırmığı da kullanabilirsin. Nerede tırmığın senin?
Öbür kovaya da.
Dur ben sana getireyim o zaman, olur mu?
Çalıştım.
Senin tırmığın nerede, yeşil tırmığın? Ha? Evet. Onunla çalışabilirsin biraz da. Sen bahçede neler diktin Hayal?
İlk iki yaptım.
Ne yaptın?
İlk iki yaptım.
Bana bakar mısın birazcık?
Dik dik diktim.
Başka ne diktin?
Ve ben
Biber diktin.
Biber.
Başka ne diktin?
eee yumunu gittim.
Limon ağacı var zaten, evet. Başka?
Kon.
Kum.
Kom. Kom.
Kum. Evet, kum var bahçemizde, doğru. Bay bay yapar mısın?
Bye bye.